Merhaba arkadaşlar, ben Gülcan Balık, kimya öğretmeninizim. Aynı zamanda Aktif Öğrenme Yayınları'nın yazarlarından biriyim arkadaşlar. Sizlere Aktif Öğrenme Yayınları olarak 10. sınıf kimya 2. dönem 2. yüzyıl sorularını senaryo 1'e göre hazırladık. Ve bunları da çözeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Birinci soruya baktığımızda karışımın türlerini sormuş. Şimdi karışım türleri dediği zaman arkadaşlar karışımlar homojen karışımlar ve heterojen karışımlar diye ayrılıyor. Homojen karışımları kendi içerisinde ayırmıyoruz ama heterojen karışımları kendi içerisinde 5'e ayırıyoruz. Bunlar neydi? Süspansiyon, emülsiyon, adi karışım, aerosol ve kolloiddi. Şimdi bunlara göre yazacağız arkadaşlar. Bu arada homojen karışımın diğer adı da çözelti. Yani aynı anlama geliyor. Evet, bire baktığımızda çelik. Çelik metal karışımı. Bu bir karışım, alaşım yani şımşım diyeceğiz. Tabii ki de her yere eşit dağıldığı için homojen karışım yani çözelti diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Sisli hava, havada arkadaşlar askıda kalan sıvı tanecikler var. Biz buna aerosol diyoruz çünkü heterojen karışım. Benzin ve su, su ve benzin ayrı iki görünüm var. Su ayrı bir yerde, benzin ayrı bir yerde. O zaman bu bir heterojen karışım. Nasıl sıvı sıvı birbirine benzemeyen iki sıvıya emülsiyon karışım diyoruz arkadaşlar. Kan ise askıda kalan ortam sıvı tabii. Nedir? Katı tanecikler yani demir var arkadaşlar. Askıda kaldığı için zaten çökmüyor. Çökmediği için santrifüje hatta koyuyoruz değil mi? Çökebilmesi için. Kan deyince K harfinden kolloid aklınıza gelebilir arkadaşlar. Bu da bir heterojen karışım. Türk kahvesi ise bu sefer bu dibe çöküyor. Ama dikkat et, bu iyi bir karışım değil. Yani heterojen bir karışım. Yani sıvı katı süspansiyon karışımı adını vereceğiz sevgili arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda bir karışım sorusu ama yüzdelik verilmiş. Burada güzel bir formül öğreteceğim size. Arkadaşlar mümkün oldukça yukarıya katı yani çözünen, aşağı ise hem katı hem de çözücü yani çözelti hacmi ya da çözelti hacmi değil pardon çözelti kütlesi çarpı 100 diyeceğiz. Burasına çözelti diyoruz arkadaşlar. Buraya da çözünen diyoruz. Ama ben işlem kolaylığı olsun katının nerede olduğunu görün diye yaptım. Şimdi katımız belli değilmiş. Buna Y dedim arkadaşlar. Ama katıyla suyun toplamı çözeltiyi bana 300 vermiş. Yüzdeyi de arkadaşlar buraya vermiş çarpı 100. Böylelikle katımızın 30 gram olduğunu bulduk. Diğerine baktığımız ise kütlece 30'muş. Buna da X diyelim ve 200 gram çözelti de. Bunu da çarpı 100 diyerek aslında burada da 60 gram bir katı bulduk. Peki bize yeni oluşanı soruyor. Yine yüzde. Yukarıya katı yani katılarımız neydi? 90 gram katıydı. Ve aşağıya da çözelti. Çözeltilerimiz neydi? 500'dü. Çarpı 100 deyince %18'lik bir karışım olmuş oldu sevgili arkadaşlar.
Evet, karışımların ayrılmasıyla ilgili bir soru. Eğer soruda size bitkiden bahsediyorsa şeker pancarından şeker, zeytinden zeytinyağı, üzümden asit ya da ne bileyim işte mümkün oldukça bir malzemenin özünü suya geçiriyorsak çay demlemek, aspirin yapılması, ilaç yapımı gibi esanslar, parfümler, bir bitkinin özünü suya geçirebiliyorsak çözücü yardımıyla biz bunu özütleme, yani diğer adına ekstraksiyon adını vereceğiz arkadaşlar. Siz özütleme de yazabilirsiniz. Hocanız puan kırmaz. Tuzlu sudan saf su, hem tuzu hem de suyu ayıracaksam eğer burada mutlaka kaynama noktası farkından yararlanacağım. Yani basit damıtma dediğimiz damıtma düzeneğini kurarak tuz ve suyu ayırmış olacağım arkadaşlar. Zeytinyağı ve su birbirine benzemeyen iki sıvı olduğu için biz bunu ayırma hunisiyle ayıracağız. Ayırma hunisi de şöyle bir şey arkadaşlar. Tabii bu su yoğunluğundan dolayı aşağıda, yağın yoğunluğu daha fazla olduğu için su. Şurada şu anlaşılsın arkadaşlar. Suyun yoğunluğu yağdan daha fazla. Yani öz kütlesi daha fazla. O yüzden dipte, aşağıda yani. Arkadaşlar yoğun olan şey kıvam anlamına gelmesin. Yağ evet daha kıvamlı ama yoğun değil suya göre. Yani yoğunluk farklı bir tanım. Kıvam başka bir şey. Hatta biz bu kıvama viskozite diyorduk hatırlarsanız. Viskozite neydi? Akışkanlığın tam tersiydi. O da zaten 9. sınıf konusuydu. Evet, burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Ayırma hunisiyle ayırıyoruz. Kafanız karıştıysa şu konuda huni var bir de arkadaşlar. Huni de bu şekilde. Ama huniyi de kullanabilmek için illa şuraya bir süzgeç kağıdı koymak zorundayız. Yoksa nasıl ayıracağız değil mi? Sonuçta çamur buraya biriksin. Aşağıda su aksın. Çamurlu sudan bahsediyoruz tabii. Evet, petrolden benzin eldesi. Şimdi petrol içinde benzin var. Demek ki bunun içerisinde bir alacağım. Ve bu madde kaynama noktası farkıyla alıyorum. Petrolde benzin de var, motorin de var, LPG de var, her şey var arkadaşlar. Ben ama benzin alacakmışım. Bu da arkadaşlar ayrımsal damıtma diye geçer. Kaynama noktası farkıyla ayırıyorum. Odun, talaş ve kum karışımı. Şimdi bu iki karışım aslında burada soru pratik çözüm de yapabilirsiniz. Mesela bunu savurma yöntemiyle de ayırabilirsiniz. Savurma arkadaşlar havaya attığınız zaman işte talaş uçar, kum aşağı düşer. Bu şekilde de ayırabilirsiniz. Ama buna su ekleyerek, su ekleme yaparak arkadaşlar talaş yukarı çıkar. Yani yüzdürme olur. Flotasyon denir arkadaşlar. Diğer adı flotasyon. Yüzdürmeyle talaş da çöker. Böyle de çöktürmeyle ikisini de ayırmış olursunuz. Tabii su ekleyerek yapıyorsunuz bunu. Yani hangisini yaparsanız yapın istediğinizin sonucunda ayırmış olursunuz. Ama kısa işlemler her zaman makbuldür. Kimya uzun işlem sevmez. Evet arkadaşlar, asit baz tepkimelerinde ise Mutlaka tuz oluşur. Su oluşur mu? Bakacağız. Asitin hidrojeni ile bazın OH'ı birleşerek evet su oluşturur. Dolayısıyla su oluşuyormuş. Çünkü bazen sadece tuz da oluşabilir. Sadece tuz oluşanları asit baz tepkimesi, su çıkarsa nötralleşme tepkimesi diyoruz. Sonra geriye kalan ise arkadaşlar asitimin kök kısmı, bazımın da metal kısmı kaldı. Bak şimdi bazımın metali, asitimin kökü. Yük çok önemli burada. Şu iki bunun yükü arkadaşlar. İki tane diye düşünün. Hani hidrojenden iki ya. Burası da eksi iki olmalı. OH'tan bir tane ya. Potasyum da artı bir. Zaten potasyum 1A grubunda. 1A grubunda olduğu için kesinlikle artı 1 diyebilirsiniz. Şimdi bu bir kök arkadaşlar. Kökler parçalanmaz. Aynen kalır. Dolayısıyla öyle bir şey yapacaksınız ki yani sizin amacınız şuraya 1 yazıp buraya da 2 yazdığınızda şununla şunun çarpımı artı 2, şununla şunun çarpımı eksi 2. Topladığımızda 0 yapsın. O zaman siz müdahaleyi ne yaptınız? Potasyumun altına 2 yazdınız değil mi arkadaşlar? Sülfatın 1 ama siz zaten 1'i yazılmayacağını biliyorsunuz. Bu kadar. Tabii ki de tepkime denkleştireceğiz. 2 potasyum biliyorsunuz önce metaller bakılır. Bununla ilgili bir sıralamamız var. Macho. Önce metal, sonra ametal, sonra karbon, sonra hidrojen, sonra da oksijen sıralamasıdır. Bu bir sıralama, denkleştirme sırası arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar diğerlerine bakacağız. Şimdi sülfat burada parçalanmaz. Çünkü aynısını buraya koyduk. Burada bir taneydi, burada da bir tane, sıkıntı yok. Hidrojen arkadaşlar iki tane. Dolayısıyla şurada da iki tane var. Toplarsanız 4 hidrojen var. O zaman buraya da 2 ile çarpalım ki 4 hidrojen olsun. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Güzel bir şey söyleyeceğim. Eğer size asitin önündekiyle bazın önündeki sayı aynı değilse, bakın aynı değilse bunların çarpımı suyu verir. Aynı değilse ama. Mesela ikisinde 2 2 ise olmayabilir. Hani öyle şey yapmayalım. Ben farklıysa diyorum. Farklıysa arkadaşlar direkt bu ikisinin önündeki sayıyı çarparsınız 1 ile 2. Bakın suyun önündekini verebilir. Evet, bu da ne bileyim öyle ekstradan anlattım. <laughs> Lazım olur belki bir gün. Evet, gelelim arkadaşlar çıkan gazlara. Bakın burası çok önemli. Bence kalem, defter, not alın. Bu kısım acayip önemli arkadaşlar. Önce metalleri bilin arkadaşlar. Metaller kendi içerisinde aktif metaller var. Sonra amfoter metaller, buna göre daha pasif metaller ve soy metaller arkadaşlar. Soy metaller de kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Yarı soy metaller ve tam soy metaller arkadaşlar. Şimdi bunları yazalım. Aktif metaller kimler? Ben bunları bacanak diye kodluyorum.
Tabi burada lityum oluyor çünkü 1A grubu. Burada da magnezyum var, 2A grubu. 2A grubunda berilyum da var ama o amfoter metal. Onu da kodladık arkadaşlar. Sana, Zeynep'e kırmızı pabuç aldım. Beğendin mi kardeş? Galyum sorulmadığı için sildim. Yarı soy metaller Cuma haksızca ağlayanın, tam soy metaller ise avcuna patlattı. Şimdi burayı bileceğiz. Neyi bileceğiz biliyor musunuz? Her ne olursa olsun bir tepkime varsa çıkacak olan burada mutlaka hidrojen gazı tepkime varsa. Ama diyelim ki tepkime zaten şurada tam soy metallerde hiç yok. Burada ise ayırt ediyor. Ben sadece iki asitle tepkime verebiliyorum. Başka hiçbir asitle tepkime vermem diyor. Hatta koşul koyuyor. Ben diyor eğer kezzapla tepkime vereceksem ya derişik olurum ya seyreltik ama sülfürik asit ise sadece derişikle tepkime verebilirim diyor. Peki burada hidrojen gazı mı çıkacak? Hayır. Burada eğer derişikse oksijen sayısı daha fazla NO2. Bakın NO3'ten gelsin aklınıza. Seyreltik olduğunda da NO. Kendi atomlarını taşıyor. Burada ise SO2 gazı çıkacak. Çünkü SO4 var ya, ondan dolayı kendi içinden çıkıyormuş gibi düşünün. Yani burada asla hidrojen gazı çıkar diyemezsiniz. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Eğer şu 3 metali görüyorsunuz. Hadi gelin şıklara bakalım, var mı şu 3 metal? Ben gördüm. Bir de burada var. Şimdi bu kimle tepkime veriyormuş? Sadece şu iki asitle. Var mı? Aa var. Tamam. Peki derişikle verince ne çıkıyormuş? SO2 gazı çıkıyormuş. Mutlaka burada hidrojen gazı çıkmayacak. Tabii burada da derişik olduğu için NO2 gazı çıkacak. Çünkü NO gazı çıkamıyor. O seyreltikle çıkıyor. Eğer burada tepkime varsa ki var belli. O zaman hepsinde hidrojen gazı mı çıkacak? Evet. Peki hocam tepkime yoksa çıkmaz diyeceksiniz. Peki bunların tepkime olup olmadığını nereden bileceğim? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar bunlar aktif metaller daha aktif oldukları için asitlerle tepkimeye girer, suyla girer ama bazla girmez. Bunlar ise hem asitle tepkimeye girer hem bazla girer ama suyla girmez. Şimdi gidip bakalım madem bulacağız ya. Mesela bu şurada. Kimle giriyormuş? Asitler ve bazlarla. Bakıyorum bu baz. O zaman hidrojen gazı çıkıyormuş. Giriyorsa eğer. Girmiyorsa çıkmıyor zaten. Kalsiyuma bakıyorum. Kalsiyum burada hem asitle hem suyla giriyormuş. Aa bu da asit. O zaman hidrojen gazı çıkıyor. Baz olsaydı tepkime yoktu. Demiri yazmadım ama demir de aktif metaller gibi düşünün. O da iyidir. Dolayısıyla asite tepkime girdiğinde hidrojen gazı çıkacak. Kısa ve özü. Sadece ve sadece şu 3 metal var ya, bakır, civa, gümüş. Bunda sadece farklı gaz çıkıyor. Ne çıkıyormuş? Ya SO2 ya NO2 ya da NO. Başka da gaz yok. Peki tam soy metaller, onlar zaten tepkimeye girmiyor. Kral suyuyla tepkimeye giriyor.
Asit yağmurların zararlarını burada sayarsak bitmez. Çünkü ben asit yağmurlarını çok gören biriyim. Muğla Yatağan gibi bir ilçede büyüdüm arkadaşlar. Termik santralin filtresi yoktu. Oradan çıkan zehirli gazlar havadaki nem ile birleşerek asit yağmurlarına neden oluyordu. Benim birçok çevremde arkadaşlarımın babaları bu yüzden kanserden vefat etti. Çünkü suya karışıyor, havaya karışıyor, yediğin içtiğine karışıyor. Maalesef böyle bir sıkıntı oluşuyor. Hatta asit yağmurlarında biz mutlaka arabamızı asla açık alanda bırakamazdık. Yağmur yağarsa eğer. Mümkün oldukça ya garaja koyardık ya da üstüne bir mışamba sererdik. Çünkü asit onu metali tepkimeye sokarak aşındırıyor. Tarihi eser bir bölge Muğla Yatağan. Çok güzel Stratonike diye bir tarihi eser var. Orada da tarihi eserleri arkadaşlar asit yağmurlarıyla kalsiyum olduğu için tarihi eserler mermerden yapıldığı için dolayısıyla aşındırıyor. Bunlar zararları. Önlem ne alabiliriz? Filtre takabiliriz. Tabii takıldı bu arada. Yani sonunda takıldı. Filtre takılabilir ya da işte çok fazla toplu taşıma kullanmazsak havadaki o egzoz gazları karışmaz. Fosil yakıtı kullanmayalım. Yenilenebilen yani güneş enerjisi, jeotermal gibi, rüzgar enerjisi gibi enerjiler kullanırsak böylelikle asit yağmurlarını önlemiş oluruz. Evet, 7. soruya baktığımızda yaygın tuzları sormuş. Eğer bir kere kalsiyum görüyorsan kireç diyeceksin arkadaşlar. Peki hocam karbonatı görünce de aklınıza taş gelecek. Şimdi bu taş 3 harfli ya. Belki şuradaki 3'ten aklınıza gelir. Peki hocam kalsiyum başka var mı? Evet. Bir de oksiti var. Bir de kalsiyum hidroksiti var arkadaşlar. Bu da kireç. Evet arkadaşlar. Bu da kireç. Evet kesinlikle. Ama bu oksit olduğunda çok uzun bir ismi var. Bir tane oksijeni var ama ismi çok uzun. Sönmemiş. Aman Allah'ım çok uzun. Burada ne var? Hocam bu oksijen hidrojen suya benziyor. Evet bu da sönmüş. Sönmüş kireç diyeceğiz. Aradaki fark bu. Yani çok ilginç değil mi? Zıtlık olmuş burada. Sönmemiş çok uzun ama bir tane atomu var. Taş ise buradan belki 3 harften gelsin ya da taşın işte çok az harf ama bunda bir sürü atom var gibi. Bir yerlerden düşünün arkadaşlar. Ama kireç olduğu kesin. Ha, kireç yazınca hocanız puan verir mi? Ben veririm. Ama inşallah hocalarımız da verir. Ben zaten çok bol not veren bir öğretmendim. Şu an devlette falan çalışmıyorum. Hiçbir yerde çalışmıyorum. Böyle yani özel okullarda da çalışmıyorum artık. Daha çok yayın işiyle uğraştığım için. İnşallah hocalarımız da size bol bol puan versinler. Kimya sevince çok güzel oluyor arkadaşlar. Öyle güzel deneylerimiz, öyle zevkli dersimiz oluyor ki yeter ki kimyayı sevelim. Evet, sodyum bikarbonat. Arkadaşlar sodyum bikarbonat yemek sodası. Şimdi bunun bir de çamaşır sodası var. Şurada bir şey var. Gördünüz mü? Bu olursa yemek ama o olmazsa arkadaşlar çamaşır sodası. Artık siz kendiniz anladınız. Ben söylemiyorum. Siz anlıyorsunuz.
Evet, amonyum klorür yani nişadır arkadaşlar. Belki de şu azotun N harfinden nişadırın N harfiyle başladığını hatırlarsınız. Bunu da artık bilelim. Yemek tuzu değil mi sevgili arkadaşlar? En çok kullandığımız tuzlardan biri. Bir sürü tuzumuz var ama biz yemek tuzunu kullanıyoruz. Nerelerde kullanırız? Polietilen arkadaşlar poşet aslında. Buradaki S harfinden strafor diyebilirsiniz. İzolasyonlarda kaplanıyor ya böyle evlerin cepheleri strafor ya da strafor tabaklar var. Isıyı koruyor. Kevlar kurşun geçirmez yelek arkadaşlar. Ya da kurşun geçirmez yelekle ısı geçirmez yelek de olabilir. Eldiven olur pardon. Isı geçirmez o da olabilir. Kauçuk isterseniz bu araba lastiklerini diyebilirsiniz. Ya da işte ayakkabının taban kısmı diyebilirsiniz. PVC genellikle kaplama yapılıyor. Kimlik kaplama yapılıyor ya da pencere kaplaması, pencerenin dış cephesindeki o plastik kısmı da kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, sorularımızın cevapları bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım inşallah 100 alırsınız ve yüzünüz de gülsün. Kendinizi bir sonraki seneye 11. sınıfta yine bizi takip ederek hazırlayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum sınav için.